Biraz kararımızı aldık. Leo Bey orada. Arkadaş denize girdi. Bak bak nasıl bakıyor. Yoruldu. Durduk. Öyle bir yerdeyiz ki bazen jandarma geliyor işte. İşte abi buradan çekin falan. Çekiyoruz canım, çok sıkıntı çıkartmıyoruz. Ama artık burada da beni biliyorlar, herkes tanıyor. Onun için çok fazla sıkıntı çıkartmıyorlar. Ama tabii çok yaz günü burada durma şansımız yok. Mecburen başka yerler arıyoruz ama şu işte Mayıs falan en azından buralara geldiğin zaman sıkıntı çıkartmıyorlar. Bugün denize giren bayağı var ya. Yani millet denize giren çok. Aynen. Ben de bir kahve yapayım kendime. Neyse kahve yapayım. Ondan sonracığıma şöyle bir. Ben de girdim denize. Deniz güzeldi ama. Bugün deniz cam cam şahane. İnanılmaz parlak ve temiz. Karavanın üstünü yaptım ya arkadaşlar. Terası yaptım. Vallahi bugün terası yaptım. Bayağı uğraştım. Abi becerik nasıl yaptım? Üst teras bölümüm ahşaplar artık patlamıştı. Bakın çıkabilecek miyim? Tek elle zor çıkarım ama yine de şöyle bir göstereyim. Bak. Şöyle gördüğünüz gibi gözüküyor bak. Bugün burayı onardım. Hep yenileri taktım. Yenileri getirdim. Aynen. Şununla ayrıca bir video çekeceğim. Yeni bir motor aparatı. Hep söylüyordum takacağım diye. Evet, yeni aparat taktırdım. Çok işlevsel bir aparat oldu ya. Şuradan iki tane şeyi var. Pim var. Bak şu pimleri söküyorsun. Çıkıyor. Kayar ledler var. Stop lambasına bağlı. Açtığın zaman dört yerden hem sinyal hem fren yanıyor. İniyor, dümdüz oluyor. Bagaj kapısı rahat açılıyor. Böyle açılanı istemedim. Çünkü onlar çok kullanışsız. Daha öncekiler benim vardı. Hiç faydası yok. Hiç faydası olmadığı için özellikle onu yapmadım. Bu tamamen Avrupa'ya ihraç modeli.
Ondan bunu beğendim. Motorumu da denedim üzerinde. Bir sıkıntı yok. Çok da kolay, 4 tane spanzet var. Spanzetleri takıyorsun. İşlem tamam. Hatta bunlar da güvenlik için hani yapmış arkadaş. Aa, bunları kullanmayacağım. Hiç gerek yok. Bunları kullanmaya gerek yok. Yani isterseniz burada spanzetleri taktığın zaman buraya da şuraya da şöyle bir ip gergi ipi yapabilirsiniz ama gerek kalmıyor. Zaten o spanzetler inanılmaz kuvvetli. Velhasıl biraz akülerde sıkıntı var arkadaşlar. 5. yılım jel aküler akşam erken bitiyor. İşte onu nasıl yapacağım onu düşünüyorum. Çayım, suyum kaynadı mı? Daha kaynamamış. İşte o var. Bir tek gece saat 8-9, 9 dedim mi? Yani özellikle 220, 12 voltta bir sıkıntı olmuyor. Ama 220'ler iptal. O da ne? Buzdolabıyla televizyon. Bu sene sonu büyük ihtimalle buzdolabını 12 volta çevireceğim. Çevirmeyeceğim. Yenisini alacağım. Yani orijinal 12 volt alacağım. Bugün sıcaklık kaç dereceymiş? Oha! 35 mi? Arabanın içi 35. Nasıl ya? Şaka mı yapıyorsun abi? Aa, harbi 35 derece. Bakar mısın? Ama tabii güneş vuruyor. Tam direkt güneş vuruyor abi arabanın orasına. Dedim lan 35 ne 35'i bu? Olmazsa şimdi bir tane buraya güneşlik koyayım. Evet dostlar. Geldik şöyle bir takılalım bakalım bir iki gün. İşte benim can dostum. Mister. Ne buldun lan ağzında yine yiyorsun? Ha? Ne o? Sigaraya mı başladın? Öyle şeyleri nereden buluyorsun çocuğum? Ha? Nereden buluyorsun Leo'cum? Ha, bu haline bak Leo. Çok çirkin gözüküyorsun çocuk ya. Evet. Durum bu arkadaşlar. Ben şu suyum bakayım, suyum ne alemde. Ulan şu kaktüs ölmedi ha valla. Açamam ki burayı. Açtım. Baksana kaktüsün nasıl ya. Maşallah. Valla ne su alıyor ne bir şey yapıyor. Bu hayvan burada büyüyor ya resmen. <laughs> Nasıl bitkisin be birader sen. Evet. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle kısa videoyla size en azından bilgi yapayım dedim. O motor aparatı için bilgisini arkadaşlar olursa ayrıca bilgi verebilirim arkadaşlar. Okey. Hadi bakalım. Herkese iyi tatiller.